Bak. Bu T X algılama cihazı. Ben yani ikisini de aynı yana frekansa getirdim. dört yüz otuz üç beş yüz ellide. İki tane frekans aynı olursa bunu takalım şimdi. R X algılamaya takıyoruz. Bunu da T X'e takıyoruz. Şimdi iki tanesi de iki frekans da aynı olduğu zaman iki frekans da aynı olduğu zaman buradaki iki tane kırmızı ışık ikisi de yanar. Mandala bastık. Bak. İkisi de yandı. Eğer frekanslar ayrı ayrı olursa, ikisi aynı olmazsa, bunu diyelim başka fre-, frekansa getirdik. Başka frekansa aldık. Şimdi mandala bastığımızda alttaki yanar, üstteki yanmaz bir sefer. Yani bu algılama olduğu için dört yüz otuz üç beş yüz. Bu çünkü başka bir frekans. Şimdi ikisini aynı bir frekansa getirdiğimizde ikisi de yanar bir sefer. Evet. T X de yapmaz. Diğer bir T X yapmamasının yani sonu buradaki bu cihazdaki bu cihazın arkasındaki kor voltajını, kor voltajını kısa devre yaptıkları için bu cihaz T X'e geçmez. T X yapmaz. Buradaki kor voltajını adamlar yakmışlar. Şimdi diyelim bunları üstteki üstteki algılama R X, alttaki T X. Evet, bunu buraya ta-, takıyoruz. Algılama cihazını bu. Bu da T X'in. Bu da T X'in. Üstündeki cihazın, bu, bu cihazın buradan arka taraftan çıkan voltajı T X yani voltajını kısa devre yapmışlar, yakmışlar bunu. Şimdi bunu biz iki taraftan da çalıştırsak. Bak, şimdi bu, bu algılama cihazı dört yüz otuz iki sekiz yüz. dört yüz otuz iki sekiz yüz. T X yok. Alttakine T X geçmiyor. Evet. Şimdi diyelim dört yüz otuz üç beş yüzden T X'i yapmaya başlayalım. Ondan da yok. Şimdi bunu biz tersine çevireceğiz. Şimdi algılama cihazını T X'e geçirelim. Evet. Şimdi üstteki T X oldu bir sefer. Üsttekini T X'e geçireceğiz. Alttakini de algılama cihazı yapıyoruz. Algılama cihazı yapıyoruz.
R X algılama cihazı yapıyoruz. Şimdi alttaki algılama cihazı oldu, üstteki T X oldu bir sefer. Benimkinin çünkü altta e, bu cihazın kor voltajı yanık. Yani buradan beş voltaj çıkmadığı için T X yapmıyor. T X yapmadığı için de T X yapmadığı için de bu çalışmaz cihaz. Şimdi diyelim dört yüz otuz üç beş yüzden T X. Evet. E, cihaz şey aldığı için, parazit aldığı için T X'e geçti. Şimdi diyelim buradaki beş voltajı çalışmadığı için bunu biz tersine çevirdik. Alttaki algılama cihazı oldu. Üstteki T X oldu. Evet, şimdi deneyelim. Ses deneme bir iki üç dört. Alttakinin ışığı yanar söner, üstteki direkt yanar. Diyelim bu böyle. Şimdi bizim devremizi tak, yani takalım. Şimdi bizim devremizi takalım. Şimdi aynısını yani e, takacağım. Şimdi T X'e R X takacağız. Evet. T X'e R X'e takacağım. Algılama cihazına da algılama cihazına da T X'e takacağım. Bunu da buna taktık şimdi. Evet. Yani orijinal malda çalışmayan bizim malda da çalışmaz. Evet. Şimdi T X algılama oldu. dört yüz otuz üç sekiz yüz. Mandal yapalım. Aynı. Mandal yaptık. Algılama var. T X yok. Çünkü buradaki buradaki kor voltajı yanık, arızalı. Arızalı olduğu için çalışmaz. Bunu şimdi ters takalım. Yani orijinal şeklinde. Bu R X, belki e, alttaki R X, üstteki T X. Evet. T X'i T X'e takıyoruz. T X'i T X'e taktık. Evet. Şimdi bunu da yerine R X'ine takalım. Algılama cihazına takalım. Evet. Algılama cihazına taktık. Şimdi deneyelim.
Evet. Şimdi bu T X oldu. Bundan da R X olacak. Ses deneme bir iki üç dört beş altı. Alo. Evet. Alo ses deneme bir iki üç dört. Evet. Gördüğünüz gibi çalıştı. Buradaki beş voltajı çıkmadıktan sonra bu role eğer ikisinde de yoksa, eğer o voltaj, bu role çalışmaz. O rolenin çalışması için o rolenin çalışması için ayrı bir sistem geliştirdik. Ayrı bir sistem. Evet. Bunu da buradan çekelim. Bunu taktık. Bunu geçtik. Bundan bu aynı. Hem orijinal mal hem bizim yaptığımız yap. Bizim yaptığımız zaten bunun birebiri aynısı. Bizim en son yaptığımız devre bu. İki transistörlü bir lamalı. Evet. Bunu şimdi takalım. Bunu takalım şimdi. Alttaki algılama. Alttaki algılama cihazı. Algılama cihazı. Bu algılama cihazı. Ben daha şeylerini yazmadım. Evet. Algılama cihazının mandalya yapıyoruz. Evet. Mandal yaptığınızda bu lamba yanmıyor. Çünkü buna biz ek olarak, çünkü buradaki kor voltajı çalışmadığı için biz bu devreyi de yaptık. Bu devreyi, bu J kırk beşi takıyorsunuz buraya. Bak çünkü burada bir ışık yanıyor. Bu ışık yandığı zaman buradaki hoparlör çıkışı bu bizim yaptığımız olan devreyi çalıştırmıyor. Bunu takıyoruz. Dikkat edin. Bu ışık şimdi sönecek. Söndü. Şimdi T X'e geçiyoruz. Evet. T X'e geçtiğinde kırmızı ışık yandı. T X yapıyor. Buradaki ışık da söndü. Şimdi bunu çekelim. Göründüğü. Buradaki ışık da yanacak. T X de yapmayacak bu sefer. Evet. T X yapmıyor. Kırmızı ışık da yanmıyor. Bunu geri takalım. Takmadan önce T X'ine bir bakalım. Bu çünkü T X cihazı. T X'ine takıyoruz bunu. Evet. T X'ine taktığın zaman ışığın sönük halde yanacak bu. Sönük halde yanar. Şimdi mandala bastığımızda mandala bastığımızda T X yapmaz. Çünkü buradaki biz J kırk beşi çektiğimiz için çektiğimiz için bu role çalışmıyor. Bu roleyi çalıştırmak için bu biz aparatı yaptık. Çünkü buradan hoparlör sesi çıkması lazım. Bunu takalım. Bunu taktık. Buradaki sarı ışık sönecek şimdi. Söndü. Şimdi tekrar mandal yapalım.
Evet. L E D lamba yandı. T X'e de geçti. Ses deneme bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar cihaz alırken, cihaz alırken karşı tarafa sorun. Bunun arka tarafındaki yani bir müdahale yapıldı mı? Eğer bu arka tar- taraftaki kor çıkışı beş voltajını yakmışlar mı? Daha önceden çalıştırmışlar mı bu role olarak? Bunu, bunu, bunu sorun. Bizim arkadaşlar sormadan cihazı alıyorlar. Ondan sonra rezil oluyorlar. Arkadaşlar bizim amatör cemiyetimizde ne diyeyim ben size yani? Söylenecek bir şey yok yani. Ben laf bulamıyorum. Kusura bakmasınlar bazı arkadaşlar da. Ben bulamıyorum. Evet. Bunun rolenin sesini buradan açabilirsiniz yani. Alo ses deneme. Buradan da açabilirsiniz. Buradan da açabilirsiniz. Evet arkadaşlar. T X yaptığında kırmızı ışık yanacak. Yani Çin'den dahi alsanız bu devreyi, orijinal bir devreyi, bu devreyi, bu eğer kor çıkışı arızalısa çalışmaz. Benden de alsanız çalışmaz. Çin'den de alsanız çalışmaz. Çünkü bundan bu, bu Türk malı, bu da Çin malı. Biz Çin malını Türk malına kopyaladık yalan iyiden. Bundan bu aynı. Değişen hiçbir farkı, hiçbir özelliği yok. Bunda da bir trimpot var. Bunda da bir trimpot var. Bunda da üç kablo takılı. Bunda da üç kablo takılı. Değişen bir fark yok. Fark olan bu. Fark olan bu. Eğer arkasındaki kor çıkışınız arızalısa, beş voltajı arızalısa bu çalışmaz. Eğer bunu çalıştırmak istiyorsanız, bunu çalıştırmak istiyorsanız bu kor çıkışını bu cihazın içerisinden EPROM'dan bir kablo alıp buna ayrıca çekeceksiniz. Ayrı bir kablodan çekeceksiniz. Eğer çalıştıramayan arkadaşlar varsa bunu beni görüntülü olarak arasın. Bunun hangi kablosunu kesip yapacaklarınızı ben anlatırım orada size. Şimdi benim zamanım yok. Çalışmayacağım arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, bütün arkadaşlara selamlar. Burası Tango Alfa sekiz Alfa Hotel Mike. Evet, mandala bastığımızda kırmızı ışık yanar. Evet, bunu bu, bu bizim icatımız. Kor çıkışı arızalı olanlar için tasarladık. Bunu da buradan çektiğin zaman role çalışmaz. Mandal da yapsan çalışmaz. Lamba da yanmaz. Algılama var yalnız. Algılama yapar, T X yapmaz. Bunu taktığında, bunu taktığında, çoluk çocuk evde olduğunda bunu çekersiniz. Çocuklar oynamasın diye. Evet. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere, hayırlı günler. Burası Tango Alfa sekiz Alfa Hotel Mike Gaziantep.